Özellikle ülkemizde kadınların %54'ünün yaşadığı vajinismustan bahsedeceğim. Şimdi genelde danışanlarım bana geldiğinde şu tarz cümlelerle geliyorlar. Hocam gerdek gecesinde sanki orada bir duvar varmış gibi hissediyorum. Kendimi kasıyorum ve kapatıyorum. O kadar kasılıyorum ki hatta bacaklarımı kapatıyorum. Partnerim beni zorlarsa korkuyorum. Onu ittirmeye başlıyorum gibi pek çok buna benzeyen cümleler duyuyorum. Kadın istese de cinsel ilişkiye girememe durumundan, penisin vajinaya tamamen girememesi durumundan bahsedeceğim. Buna ne diyoruz? Vajinismus. Genelde de tanımlara bakarsanız zaten vajinanın 1/3'ü olan en dış kısmına ancak penisin girebilmesine vajinismus deniyor. Genelde yayılan ve paylaşılan videolara da baktım. Ne bir çözümle ilgili doğru düzgün bir şey söyleyen ne de tam olarak bunun neden kaynaklı olduğunu söyleyen herhangi bir sayfaya rastlamadım. Bu yüzden vajinismusun gerçeklerinden, nasıl tedavi edilebileceğinden ve bu süreçte neler yapabileceğinizden bahsetmek istiyorum. Dedik ya, kadın istese de cinsel ilişkiye girememe durumu diye. Peki hocam nasıl oluyor da gerçekten istese de giremiyor? Hatta şöyle diyenler de oluyor. Gerçekten istese hocam biraz kendini zorlar yapabilir. Hayır, ne yazık ki yapamıyor. Şimdi bunun nedenlerine önce bir girelim. Anne ve baba yapısının kültürel normlarla çocuğunu yetiştirirken kız çocuğu olduğunda onu çok korumacı davranması. Aman kızım oraya gitme. Aman kızım şunu yapma. Aman kızım erkeklerle konuşma. Onlar kötüdür. Aman kızım erkekler sana zarar verirlerle yetişen çocuk bu şekilde yetiştirildiğinde aslında siz kızınızı korumuş olmuyorsunuz. Onda çok ciddi bir travmatik örüntünün yaşanmasına neden oluyorsunuz. Tabii ki de ebeveyn olarak çocuğunuzu korumak, kızınızı kötülüklerden korumak tabii ki de isteyebilirsiniz ama bu denli korumacı olup bu denli eve giriş saatine kadar 5 dakika bile geciktiğinde kızınıza bağırıp çağıran, onu sürekli baskılayan, okulda ödevler için bile herhangi bir erkekle konuşmaması gerektiğini tembihleyen bir anneyseniz aman diyeyim dikkat. Kendi danışan öykülerimden de bahsedeceğim. Bunları paylaşmama izin veren danışanlarım var. Tabii ki gerçek isimleriyle bahsetmeyeceğim ama hepsinde, yani vaka işlediğimiz bölümlerde göreceğiz ki aile, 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 aile her şeydir. Bakın Dilan Polat örneğine, bakın Müge Anlı'daki Nazmiye örneğine. Hep karşımıza temelde ne çıkıyor? Aile. Şimdi biraz <laughs> kahve. Bizim toplumumuzda yer etmiş, kendi çocuğumuzu koruma adı altında korkuttuğumuz, onu bastırdığımız, hiçbir yere gitmesine izin vermediğimiz, hiçbir okul gezisine gitmesine izin vermediğimiz bir toplumdan bahsediyorum. Kızımız büyüdüğünde, evlendiğinde, gerdek gecesinde ise ondan neredeyse seks tanrıçası olmasını bekliyoruz ve o ilk gecede kızım yaptın mı, hallettin mi, kan geldi mi gibi sorular sorup kızımızın bir günde bambaşka bir insan olmasını bekliyoruz. Ancak gerdek gecesinde aslında olan şey ise cinsel kaygı yaşanıyor. Bu kaygıdan dolayı kadın kendini kasıyor, kapatıyor. Neden? Çünkü öğrendi ya, canı çok yanacak.
Çok fazla kan gelecek. Kuzenlerinden öğrendi, kendisinden önce evlenen arkadaşlarından öğrendi ki bu çok kötü, acı dolu bir deneyim. Dayanman gerekiyor. Cinsellik bunların hiçbirisi değil ya. Bir şehir efsanesiyle, kulaktan dolma bilgilerle ben bu bilgiye ulaştım ya, araştırmadan etmeden. Tam olarak vajinismusun en büyük sebebi bu. Bilgisizlik. Cinsel anlamda bilgisizlik, ne yapacağını bilememe, çok fazla baskıcı ve koruyucu aile yapısı. Kız o istediğimiz birleşmeyi tabii ki yaşayamıyor ama siz de bir kaynana ya da bir anne olarak 2-3 ay sonra kızınızı dürtmeye başlıyorsunuz. Torun ver, torun ver, torun ver, torun ver. Şimdi bu ortamda kızınız nasıl bunu size sağlayabilir? Bunu hiç düşünmüyoruz. İkinci en önemli neden o kişinin hayatında, geçmiş örüntüsünde, belki ailesinden, belki sosyal çevreden, belki komşusundan, belki daha önceki partnerlerinden herhangi birisi tarafından istismara uğraması. Yani ne dedik? Toplumsal mitler, baskıcı koruyucu aile yapısı, kişinin geçmiş örüntüsündeki istismar örüntüsü olabilir ya da geçmiş ilişkilerindeki travmatik örüntüler en yaygın nedenler arasında. Peki bir vajinismus böyleyken nasıl çözülür hocam? Bende de bu sorun var ya da benim arkadaşımda da bu sorun var. Biz ne yapmamız gerekiyor diye soruyorsunuz. Ben de size söylüyorum. Bu sorunun en temel kaynağı kaygıdır. Kişi belki gündelik hayatında da kaygı bozukluğuna sahip, mükemmelliyetçi kişilik yapısına sahip birisi ama cinsellikle beraber bu daha da artmış. Artık cinsel kaygı da hayatımızda var. Sanki hayatımızın her alanında yokmuş gibi. Burada kaygı bozukluğuyla çalışmamız gerekiyor. Danışanım bana geldiğinde ben ona sorular sorduğumda zannediyor ki ben ona daha ilk terapiden egzersiz vereceğim. Hayır. Öncelikle bana vajinismusla geldiğinizde bir sonuçla geliyorsunuz. Ben bu sonucu alıyorum arkadaşım. Diyorum ki bu sonucun sende nedenleri nedir? Çünkü yüzlerce binlerce Dilan var. Her Dilan'ın vajinismusu olduğunu düşünelim. Her Dilan'ın vajinismusuna neden olan şey farklıdır. Binlerce farklı neden olabilir. Bize o Dilan lazım ya terapide. Ona soruyoruz. Anamnezini alıyorum, soruları soruyorum. Vajinismusa neden olan şeyleri görüyor. Kişiye özel bir terapi geliştirmek çok önemli. Herkes bipolar hastası olabilir ya da herkes vajinismus olabilir. Herkesin vajinismusu aynıdır ama herkesin vajinismusu bir o kadar da farklıdır. Önce bireyselde yaşanılan sorunları çözüyorum. Sonra varsa ilişki boyutunda bu sorunlar çözülüyor. Eğer o anda aktif bir ilişkisi yoksa daha önce yaşamış olduğu ilişki deneyimleri üzerinden çalışmalar yapıyor oluyorum. Hataları görüyoruz. En sonda ise Kegel ve ters Kegel egzersizlerini vererek ben süreci tamamlıyorum. Aslına bakarsak vajinismus kaygıdan, takıntıdan, işte bu gerçekleştiren obsesyonlardan kaynaklanıyor diyorum ya. Bazen bazı danışanlarımın vajinismusunun nedenlerinin annesinin belki de küçükken bisikletten düştü diye, kanama geldi diye doktor doktor gezdirmesi, işte benim kızım bozuldu mu hocam, benim kızıma bir şey mi oldu, daha kızı 6 yaşında gibi herhangi bir anısını hatırlayıp nedenin o olduğunu görmesi bile bazen vajinismus danışanın rahatlamasına ve daha ilk aylarda bile iyileşmeyi sağlamasına neden olabiliyor. Tabii ki 7-8 ay çalıştığım, hala rahatlamayı sağlayamamış danışanlarım da var.
Bu yüzden herkesin süreci de kendisine özeldir diyorlar. Hocam kaç terapide, kaç terapide çözersin benim sorunumu? Hocam bir güzellik yapsam, ben işte ortalama bir süre veremeyeceğimi söylüyorum. Diyorum ki herkesin işte aynen bu videoda anlattığım gibi süreci farklıdır. Hani istismara maruz kalmış bir vajinismus danışanımla sadece işte korumacı, baskıcı bir aileyle büyüyen vajinismus danışanımın süreçleri tabii ki de farklıdır diyorum. Hani sizi tanımadan bir şey söyleyemem. Hocam bir güzellik yapsana gibi, bitir beni 2-3 seansta falan diyen danışanlarım var. Bu öyle bir şey değil. Umarım bu videoyla da daha açıklayıcı olmuştur. En azından süreci anlamanız açısından. Benim asıl uzmanlığım zaten cinsel terapi. Sizin gideceğiniz isim de bu ben olabilirim, başka birisi olabilir. Uzmanlığının cinsel terapi ve benim gibi yetişkinle çalışıyor olması gerekir ki o kişiyi tercih edebilin. Çözüm aslında gerçekten sanıldığının aksine basit. Sadece konuşmuyoruz, sadece terapiye gitmiyoruz. Mesela üroloğa gidiyor danışanım bu sorununu çözmek için terapiden önce. Bu bir tane aparat var. İsmini unuttum. Buraya yazarım. Şöyle şuradan şöyle, buradan da böyle bir aparat. Bunun farklı farklı boyutları varmış ve bu boyutlar yavaş yavaş işte seanstan seansa vajinaya sokuluyor. Ben de diyorum ki zaten bu insan belki de bir istismara maruz kaldı. Orada hastane odasında bile bir doktora, kadın bile olsa bacaklarını açıp oturmakta bile ciddi sorun yaşıyor. O anda bile kendisini kasıyor, kasılıyor. Belki de oradaki kasları yıpranıyor, acı çekiyor. O anda siz o danışana bunu yaşatarak, sevgili ürologlar size de sesleniyorum, aslında neredeyse alenen tecavüz ediyorsunuz. O danışan bunu zaten istemediği için size gelmiş. Belki de bir cinsel terapiste gideceğini bilmiyor ve siz de onu en karşılaşmak istemediği deneyimle karşılaştırıyorsunuz ve diyorsunuz ki yapalım bunu, canın yansın, iyice yansın canın, sonra yanmayacak deyip buna da ikna ediyorsunuz. Danışanlarım anlatıyor, daha da kötüye gitti o süreçten sonra diye. Tabii ki de daha kötüye gider. En sonunda yapılması gereken şey en başta yapılıyor çünkü. Sorununuz psikolojik ve çözümü için terapisyen desteği şart. Kendi kendime çözemez miyim denilen her noktada daha kötüye gidildiğini gördüğümüz için söylüyorum. Yine tabii ki de tercih size kalmış. Burada nedenlerini ve iyileşme sürecinden benim neler yaptığımdan tabii ki de bahsedeceğim. Vaka vaka da konuşacağımız, sadece vakalar üzerinden konuşacağımız bölümler de olacak. Tabii ki bilinçli bireyler yetiştirmek zorundayız ama onları bilinçli yetiştirmeden kolaya kaçıp korkutup travma yaratmak, evliliğinde bakın nasıl cinsel sorunlara yol açtığını 10 yıl boyunca vajinismusu yaşayıp bu arada gerçekten eşiyle hiçbir cinsel ilişki yaşayamayan danışanlarım da var. Bakın bir evlilikte cinsellik olmadan nasıl oldu? O danışanım diyor ki bana, eşim beni aldattı ama diyor ben diyor bir şey söyleyemedim. Çünkü ona istediği kadınlığı sağlayamıyorum. Kadınlık yapamıyorum.
Kendimi kötü hissediyorum, çirkin hissediyorum. Eşimin bana dokunmasını işte 10 yılın sonunda artık istemiyorum ve başka bir kadına gitmesine de ne yazık ki göz yumuyorum. Hatta şunu söyleyenler de var. Bana dokunmasın da ne yaparsa yapsın. Böyle bir evlilik mi vaat ediyoruz çocuğumuza? Hayır. Çocuğumuzu doğru ve bilinçli bir şekilde yetiştirmek onu korkutarak, onu bastırarak, onu baskılayarak olmaz. Baskının olduğu her yerde sapkınlık vardır. Bunu toplumumuzda görüyoruz, arttı. Müge Anlı'da görüyoruz, arttı. Artık yeter. Bu yöntemlerin hiçbirisi doğru yöntemler değil. Bitti. Bu kadar. Şimdi gelen soruları cevaplayacağım. Burada laptopuma not almıştım. Bir kahve içeyim. Bir de su. Bir takipçim şey yazmış. Vajinismusun tedavisinde kaygı giderici ve antidepresan ilaçlar yararlı mı? İlaç kullanımıyla vajinismus düzelmez. Yeri gelmişken şunu da altını çizmek istiyorum. Görülme sıklığı çok düşük olsa da bazı anomaliler vardır kadında. Mesela ters vajinanın oluşması ya da vajinanın gerçekten kapalı olması gibi. Bunlar dediğim gibi belki de milyonda bir kadının başına gelen anomalilerdir. Bu yüzden zaten danışanım ilk bana geldiğinde eğer üroloğa görünmediyse önce bir üroloğa görünmesini rica ederim. Yani bir anomali var mı diye. Vajinismus hipnozla tedavi edilebilir mi? Dıdıdıdım, dıdıdıdım. Şimdi vajinismusu ya da herhangi bir kaygı bozukluğu ya da bipolar ya da şizofreni ne derseniz deyin. Hipnozu önermiyorum. Neden? Hipnoz başarılı bir teknik. Ben de eğitimini aldım. Bir uygulayıcı sertifikam var. Ancak bunu uygulamayı tercih etmiyorum. Bir istismara maruz kalmış bireysek o anının tamamen zihnimizden hipnozla silindiğini düşünelim. Bir istismar veyahut da tecavüz haberine denk geldik ve tetiklenebiliriz. Zihnimiz o anda unuttuğunu sandığımız şeyi hatırlar. Beyin aslında yer alan hiçbir bilgiyi ne yazık ki unutmaz. Unutmadığı için sadece saklama yetisine sahiptir. Ta ki bir tetikleyici gelene kadar. Şöyle düşünün. Hayatınızın belki de bir noktasında hiç hatırlamadığınız bir anınızı bir anda bir şey olur hatırlarsınız ve dersiniz ki ben böyle bir şey yaşamıştım ya. Hani gerçekten yaşamıştım bunu ama bu zamana kadar bakın aklıma gelmedi. Neden? Çünkü o gün ya da o dönemde bir tetikleyici oldu ve zihnim bana bunu hatırlattı. Hipnoz da bunun aynısı. Kısa bir süreli tedavi diyebiliriz ama tetiklendik ya da gerdek gecesinde yaşadığımız bir zorlanmadan dolayı zamanla vajinismus oldu. Biz hipnozla tedavi olduğumuzu zannettik ve eşimizle birleşme anında tekrar aynı şeyleri yaşadık, tetiklendik ve hop tekrar başa döndük. Önermiyorum.
<laughs> Vajinal botoks uygulamasıyla vajinismus düzelir mi? Burada vajinal botoks aslında o kasılmayı azaltmak içindir ya. Bizim kasılmamız çok yoğun uçtaysa bu botoksu yaptırdığımızda da %50-50 bu kasılmanın azaldığını düşünebiliriz. Zaten bu botoks uygulamasının süresi 90 gündür. Var olan sorunumuz psikolojikse biz her seferinde bu botoksa rağmen kendimizi kasıyorsak 90 gün içerisinde de canımız acımaya, kendimizi kasmaya devam edeceğiz. Tabii ki maseter botoks gibi düşünün. Uykuda dişlerinizi sıkıyorsunuz ya, onu bir dönem hafifletiyor. Ama siz yine sıkmaya devam ediyorsunuz. Sadece diyelim ki 2-3 ay boyunca dişlerinizin birbirine çok sürtmesini değil de hafif sürtmesini sağlıyor. Burada da aynı şekilde. Penis vajinaya girerken botoks kasılmanın bir kısmını önlüyor ama bir kısmını önlemekte tabii ki de güçlük çekiyor. Aynı zamanda da süresi 90 gün. Yani 90 gün boyunca hadi diyelim ki gerçekten bu botoks sayesinde birleşmeleriniz gerçekleşebildi. Bu 90 gün bittiğinde tekrardan botoks mu yaptıracaksınız? Yani bu sorduğunuz soruların hepsi çok geçici tedaviler. Ben botoks sayesinde kasılmalarıma rağmen bu birleşmeyi yaşıyorum ya, botoksun etkisi geçtiği zaman ben yine kasılmaya başlayacağım. Aslında yine bu birleşme sağlanamıyor olabilecek. Hatta bu botoksu yapmasına rağmen cinsel anlamda birleşmeyi sağlayamayan danışanlarım da ne yazık ki var. Umarım faydalı bir video olmuştur. Dediğim gibi vajinismus gerçekten Türkiye'de aslında çok büyük bir derya. O yüzden konuş konuş bitmez. Bu konuyla ilgili ayrıca başka videolarım da olacak. Siz de özellikle Türkiye'de yaşanılan ve neyin neden toplumumuzda kaynaklandığını bu cinsel sorunlarla, sapkınlıklarla ilgili öğrenmek istiyorsanız lütfen yeni kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni bir serüven başlıyor. İkinci kez YouTube destekleriniz benim için çok çok kıymetli, çok önemli. Eğer bu konuyla ilgili de sorularınız varsa, siz, eşiniz, belki akrabanız, belki dızısının dızısı, siz yaşamazsınız ama kim varsa sorularınızı da aşağıya yazabilirsiniz. Benden terapi almak isterseniz de mail yoluyla ya da Instagram adresimi koyarım şuralara. Oradan da DM yoluyla benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben Dilan Özcan. Alo Freud'u izlediniz. Bir telefon kadar, bir YouTube kanalı kadar artık AloFreud yakınınızda. Sizi kocaman öpüyorum. Herhangi bir sorunuz ya da sorunuz varsa AloFreud artık bir YouTube kanalı kadar yakınınızda. Bu benim ikinci YouTube kanalım arkadaşlar. Lütfen <laughs> benim yüzümü kara çıkartmayın. Destekleriniz kıymetli. Kocaman kocaman seviyorum sizi. Görüşmek üzere.